Bugün Gazman oynayacağız.
Gazman geliyor.
Hayır, o Gazman değil. Bu Gazman. Ve ben bu oyunu oynayacağım için şu an çok heyecanlıyım. Çünkü ben küçükken bu oyunu çok severdim. Hazırsanız oyuna başlayacağım. Karakterimiz burada. Oynaya bastığımız anda başlayacağız. Hadi bakalım. Bir zamanlar bir çocuk varmış. Adı Gazman. Bir şeyler anlattı ama o kadar garip bir İngilizce anlattı ki hiçbir şey anlamadım. Ne oluyor? Ben şimdi bu adama dublaj yapayım mı? Şu an dublaja uğraşsam mı uğraşmasam mı diye düşünüyorum. Ve kararımı verdim. Hareket etmek için ok tuşlarını kullan. Tamam. Açıklamalar size yolunuzu gösterecek. Korkmayın. Neden korkayım ki? Şu müziğin tatlılığına baksana.
Ne olacak şimdi? Buradan nasıl kurtulacağım?
Hızlı hızlı E bas. Bas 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 bas. Kuru fasulyeler en önemli gaz kaynaklarıdır. Bir tuşuna basarak canavarları öldürün.
Fasulye.
Bire bastığımız zaman gaz çıkartarak karakterimizin ismindeki gibi adamları öldürüyoruz. Çok temiz, çok basit. Aynı şekilde tavşanları da bir tuşuna basarak öldürüp yoluna devam edebilirsin. Tavşanları neden öldürüyorum? Tavşanları öldürme. Hayır, hayır. Tavşanları öldürmek istemiyorum. Öldürmeden geçebiliyorumdur herhalde, değil mi? Tavşanları öldürmeyeceğim. Neden tavşanları öldürmemi istedi ki? Hey, sen öğle yemeğinde ne yediğimi bilmek ister misin? Fasulye. Karakterimiz Recep İvedik gibi. O meşhur şişe devirme sahnesi var ya. Aklıma o geldi. Tamam, ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerekiyor? Hop. Şans, şans eseri kaçtık. Ee, çok basit.
Allah'tan çizgi karakteriyim, yoksa ölmüştüm.
Çok basit. Ve bakın burada yine bir tavşan var. Ve ben bunu kesinlikle öldürmeyeceğim. Tamam. Amacımız çok basit. Gayet basit. Hayır. Bilerek olmadı. Hayır. Bunu yapmak istememiştim. Üzgünüm tavşan. Kutuyu iterek yolumuza devam edelim. Ve bu müzik biraz beni sinir etmeye başladı. Tamam. E tuşuyla tutun ve karşıya tekrar zıpla. Hmm. Tutundum. Zıplamadı. Tamam, tekrar deneyelim. Hop. Fake. Fake. Hop. Tutun. Zıpla. Bu oyun çok basitmiş. Ben bu oyunu daha zor diye hatırlıyordum. Ama göründüğünden basit çıktı. Ve büyük bir kapı. Biz buradan nasıl geçeceğiz ki? Oo, sinematik girdi, bir dakika. Yetişemezsin oraya. Zorlama. Aa! Ne yapmam gerekiyor? Kaçamıyor muyum diğer kapıdan? Ve niye bize biftek? Örs müydü bunun adı? Örs fırlatıyor. Gaz atsam.
Etkilenmiyor. Sanırım amacımız ölmeden eşyaları bu büyük kapımsı varlığa fırlatmak. Ama bunu nasıl becereceğiz? Ayarlama yapmam gerekiyor. Bir dakika. Zaman ayarlaması çok önemli. Arkadaşlar ben onu anladım. Bir şey yapmadım daha. Bir şey yapmadım. Çözdüm. Çözdüm. E niye olmadı? Tamam bir dakika. Şimdi. Tam elinde tuttuğu anda fırlatırken bas. Güzel. Peki bunu kaç defa yapmam gerekiyor? iki. Güzel. üç. Hadi öl artık. bir. Tamamdır. Evet, büyük kapı normal bir kapıya dönüştü ve biz hiçbir şey olmamış gibi yolumuza devam ediyoruz. Ee, gaz. Sanırım bu adamı bu şekilde öldürmemem gerekiyordu ama geçerli. Devam edelim. Oo, bu bölümü hatırlıyorum. Ben bunda çok zorlanıyordum. Çocukken bunu geçemeyip kaç defa oyunu kapattığımı hatırlıyorum. Sakin bir şekilde odaklanarak geçmeye çalışacağız. Şimdi mavi bastığımız yerde mavi top inmediği için durabiliyoruz. Ama şimdi kırmızı basarsam eğer üstüme direkt kırmızı top düşecek. O yüzden burada siyah basmam gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi çok hassasiyet ayarı olmayan bir bölüm. En ufak bir kaymada gidiyor. O yüzden dikkatli bir şekilde siyah. Sonra hmm, kırmızı. Tamam, güzel gidiyoruz. Sarı. Sanırım çocukken ben biraz malmışım. Testeratörlerin kafalarını koparmak için elektro gitarı kullan. İkinci tuşa bas. Tamam. Oo, gitarı kullandığımız zaman Testo Taylan'a dönüşüyoruz. Ve adamları bu şekilde öldürüyoruz. Güzel. Devam edelim. Ve yine bir tavşan. Ve bu sefer ölmeyeceksin tavşan. Bana güvenebilirsin. Bu sefer olmaz. Tamam, bu makine ne işe yarıyor? Binebiliyor muyuz bunu? Sanırım bir işe yaramıyor. Tavşanı öldürmemek için şu kutuyu iterken çok dikkatli olmam gerekiyor. Geçen bölümden edindiğimiz bilgilere nazaran en azından. Lan, lan ölme. Tamam. Oh. Sakin, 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 sakin. Tavşan, sen bizim için önemlisin. Bu oyunu zamanında yapanlar da gerçekten uğraşmış yani. Flash oyunun zamanında bu tarz fazla levelli, uğraşılmış, düşünülmüş oyunlar en azından çok yapılmıyordu. Şu bölüme baksana. Neden öldüm? Görünmez olan bir şeyler var ve ben onları herhalde geçmeye çalışıyorum ama şu an rastgele basarak kapıya kadar ulaştım. Sanırım bozulmuş. Lan tavşan! Tavşanı niye yiyorsunuz? Anladığım kadarıyla bu garsonun yemeğine bir şeyler yapmamız gerekiyor. Ve bu garson bizi nasıl görmüyor, bu adamlar bizi görmüyor anlamadım. Her neyse. Tadı biraz değişik gibi. E ne olacak? İşte tavşanı yemenin cezası buydu. Devam ediyoruz. Oh, sinematik.
Hayko Cepkin. Hazır mısın? Tamam. Rastgele tuşlara basıyorum ama puan alıyorum. on numara oyun. Tamam, yeter. Sıra bana geçsin. Hmm. Tamam, biz de bu oyun. Benim müzik kulağımla hiçbir şekilde yarışamaz. Tamam, şu an müzik çalmıyor ama basitti. Tamam, burada ne yapmamız gerekiyor? Ben zaten geçip gidebiliyorum. Bunlara dokunmama <laughs> gerek yok. Her neyse. Sanırım oyun biraz bozulmuş olabilir. Oo, mekaniklere bak. Bir flash oyundan daha ne beklersin ki? Şuna baksana. Tamam, bu biraz mide bulandırıcı. Hızlı bir şekilde geçelim. Oyuna bir sürü mekanik koymuşlar ve genel olarak baktığın zaman saçma sapan bir oyun olmasına rağmen çok fazla yapılabilecek şey var. Ve bu eski zamana nazaran zor bir şey. O yüzden helal olsun. Beyler dinleyin. Panik. Tamam. Şu an bizi görmüyorlar. Acaba şu kırmızı düğmeye bastığımda ne olacak? Çok merak ediyorum. Yeter. Bu kadar oyun kuzusu reklamı yeter. Ölmeniz lazım. Hadi. Lan. Lan. Oh. Flash oyunundan bu kadar zevk almam normal mi bilmiyorum ama çok eğlenceliydi. Burada sinir krizi geçirdiğimi hatırlıyorum. Ve bu level gerçekten çok felaket bir level. Şimdi sakin olarak tekrar başlayacağım. Ve umarım bizi uğraştırmadan bunu bitiririz. Ki uğraşırsam oyunu kapatabilirim. Hiç gerek yok. Sıkıntı yok. Tamam. Sakin olmam lazım. Lan, yolu yarıladık. Tamam, az kaldı. Şimdi. Şuraya geç. Tamam. Tamam, son etap. Son etap. Topları güzel takip et. Siyah top çok korkutuyor beni. Oh! Oynamadık ki daha. Tamam. Bir dakika, bu boss savaşı mıydı yoksa biz oyunun sonunu oynatmadı bize, bitirdi direkt. Yapma. Oyunun sonunu oynayamadık ki.
Sanırım oyun bozulmuş ama seni eskilere götürüyor mu? Götürüyor. Tat veriyor mu? Veriyor. O yüzden çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Oyunun ikincisi var mı? Kontrol edeceğim ama olduğunu zannetmiyorum. Oyunun yabancı versiyonunu, ismini vesaire de araştırdım ama hiçbir şekilde bulamadım. Sadece oyunu yapan firma belli ama oyunun hiçbir şekilde görseli yok o firmada. Ve sadece Oyun Kuzusu bunu import etmiş. Kendi sitesine yüklemiş. O yüzden Oyun Kuzusu'na da teşekkür ediyoruz. Ee, bu güzel oyunu bize sunduğu için. Her neyse.